Merhaba, ben Fulya Canşen. Koronavirüs Avrupa'ya geri döndü. İtalya'da 6 aydan sonra ilk kez yeni vaka sayısı 5000'i buldu. İspanya'nın başkenti Madrid'de mahkemenin iptal ettiği kısıtlamaları uygulayabilmek için hükümet acil durum ilan etti. Fransa ve Almanya'nın bazı kentlerinde bazı bölgeler şimdiden alarm veriyor. İş yine başa düştü ve başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın salgınla mücadelesindeki son ve ilginç gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Avrupa'da salgınla mücadelede örnek ülke Çek Cumhuriyeti'ydi. Çekler bunu çok çabuk ve sert önlemler almasına borçlu. Almanya'da maskenin koronadan koruyup korumadığı tartışılırken daha Çek Cumhuriyeti açık alanda bile maske takma zorunluluğu getirmişti. Sonbaharın gelmesiyle birlikte Çekler Avrupa'da vaka sayısı en çok artan ülkeler listesinin başına yerleşti. Çek Cumhuriyeti İspanya ile adeta yarışıyor. İtalya'da vaka sayısı ilkbahardaki kadar artmıyor ama ölü sayısı neredeyse askeri araçların tabutları taşıdığı günlerdeki kadar yüksek. İngiltere zaten salgınla mücadelede çok başarılı değildi. Doğru dürüst işleyen bir test sistemi geliştirmekte bile çok geç kaldı. Ülkenin bazı bölgelerinde hastane kapasitelerinin şimdiden dolduğu gelen haberler arasında. Neredeyse bütün dünyada tablo böyle. Aslında pek çok ülke dükkanları kapatmaktan sokağa çıkma yasaklarına kadar çok sert önlemler alarak virüsün yayılma hızını düşürmeyi başarmış ve kısıtlamaları azaltmıştı. Avrupa'da farklı bir yol seçen sadece İsveç oldu. Fazla yasak koymayan, daha çok tavsiyelerde bulunan İsveç hükümetinin çok tartışılan bu yöntemine sürü ya da kitle bağışıklığı adı verildi. Başta İngiltere'nin de seçtiği ve vazgeçtiği bu yöntemde enfekte olanların sayısı arttıkça bağışıklığın da artacağından yola çıkılıyordu. İsveç'te de Eylül ayı ile birlikte vaka sayısı artmaya başladı. Hayatını kaybedenlerin sayısında ise henüz bir artış görünmüyor. Genel olarak bakıldığında ölüm oranı bir hayli yüksek olsa da İsveç, İtalya, İspanya ya da İngiltere kadar kötü bir tabloyla karşılaşmadı. Bazı İsveçli uzmanlar seçilen bu yolun kitle bağışıklığı değil, ülkeye özel kişilerin kendi kendini kısıtlamasına dayanan bir yöntem olduğunu ifade ediyorlar. Bunu uzun uzun anlatıyorum çünkü sonbaharla birlikte vaka sayısının artmasının bir nedeni olarak sert önlem alma, gevşetme, tekrar önlem alma, tekrar gevşetmeye dayanan ve yaygın olarak kullanılan yöntemin çok efektif olmadığını iddia edenler uzmanlar artıyor. Bunun vatandaşlarda bir bıkkınlık yarattığı, güvenin azaldığı, dolayısıyla daha gevşek davranmasına sebep olduğu iddia ediliyor. Almanya'da tekrar getirilen kısıtlamalara yöneltilen eleştiriler de bunu yansıtıyor. Almanya, hatta Avrupa ülkelerinin hemen hepsi önlem almak için bir hafta boyunca her 100.000 kişideki vaka sayısına bakıyorlar. Bu sayı 51 olduğunda kollar sıvanıyor ve yeni kısıtlamalar planlanıyor.
Hafta biterken Başbakan Angela Merkel büyük şehirlerin belediye başkanlarıyla bir video konferans yaptı ve yeni kısıtlamalar konusunda uzlaşma sağlandı. Söz konusu rakamın 50'yi aşması durumunda kamusal alanda maske takma zorunluluğu ve sosyal temas kısıtlamaları genişletilecek, belli saatlerde sokağa çıkma yasakları konulacak, alkol satışına sınırlama getirilecek. Kutlama, toplantı gibi etkinliklere katılımcı sayısına da ek kısıtlamalar konacak. Bir de tabii ülke içindeki konaklama yasağı var. Hotspot adı verilen kriz bölgelerinden seyahat edenler gittikleri yerde her an karantinaya girmek zorunda kalabilirler. Bu zorunluluk eyaletlerde farklılık gösteriyor. Şu anda hotspot sınıfında olan şehirler Berlin, Bremen, Frankfurt ve Köln. Korona ile verilen bölgesel mücadelede gerçekten kafa karıştırıcı bir durum var. Her gün bir başka bölgeye yeni bir kısıtlama getiriliyor ya da kaldırılıyor. Avusturyalılar bölgeleri 4 ayrı renge ayırıp trafik lambası sistemi kurdu ama maalesef kafa karışıklığına engel olamadı. Bazı Avrupalı uzmanlar kısıtlamalar kadar enfeksiyon sayısının da kafa karıştırıcı olduğunu iddia ediyorlar. Çünkü artık pek çok ülkede vaka sayısındaki artışın nedeni daha fazla test yapılıyor olması. Her 1000 kişiden sadece birinin ağır hasta olduğu bir ülkede günlük vaka sayısının 10.000'e çıkmasının çok önemli olmadığına dikkat çeken Alman Hekimler Birliği Başkanı, yılanı seyreden tavşan gibi rakamlara bakmaktan vazgeçelim artık diyor. Bu noktada Türkiye'de yayınlanan rakamların doğru olup olmadığını tartışmak da çok anlamlı olmuyor. Asıl mesele hangi yöntemin seçildiğini bilmek. Sıkı denetim yöntemini seçmiş gibi yapıp kitle bağışıklığına meyletmenin getirdiği en büyük tehlike bireylerin kendini korumaktan vazgeçmesi. Bize en çok lazım olan galiba İsveç disiplini. Sağlıcakla kalın.